Haziran ayı ilk oturumunu açmadan önce e, Mayıs'la ilgili özellikle birkaç e, çalışmamızı sizlerle paylaşmak istiyorum. İkinci bir e, balık pazarını biz e, Hürriyet Mahallesi'nde pazar yeri olarak kullanılan alanın hemen güneyinde, onun bitişiğinde, dere kenarında, Müftü Deresi kenarında gerçekleştiriyoruz değerli arkadaşlar. İnşaatı, kaba inşaatı tamamlandı. Ee, bir aylık bir sürede yetişebilir. Bütün o süreçteki işte ihale süreçleri vesaireyle biz burayı Eylül ayında e, Göçmen'deki hemen Vatan Bilgisayarı geçince e, yolun sağ tarafında, Mezitli'ye giderken sağ tarafında güzel bir e, merkezde bu balık pazarımızı hizmete açmış olacağız. Onun dışında ikinci bir yeri de Hürriyet Mahallesi'nde bahsettiğimiz yerde dere kenarında e, gerçekleştireceğiz. Bunun için bu komisyonumuz bu karara e, oy birliğiyle kabul etti. Şimdi meclisimizin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir değerli arkadaşlar. Şu anda Yenişehir'de göreve geldiğimiz dönemden beri e, özellikle e, sıfır atığa gitme noktasında e, Sayın Meclis Üyemiz e, yüzde otuz kırk oranında dedi ama şöyle bir düşündüğümüzde atıkları, yani organiği dönüştürebiliriz. İşte kompost yapabiliriz. Dolayısıyla çarkın içinde kalabilir. Plastik, metal, cam, artı e, kağıt. Bütün bunları ayırdığımızda e, neredeyse yüzde doksanı dönüşebilir yani o halde. Şimdi e, yeter ki bu konuda irade koyalım. Bu konuda bir altyapı oluşturalım. Daha önce de bu kürsüden bahsettim. İşte Kardeşşehir, geçen hafta da e, yaptığımız bazı ziyaretler ve çalışmalar oldu. Kardeşşehir'de şunu gördük ki Kardeşşehir e, Neustadt'ta daha e, kreşte çocuklar legolarla bölümler ayırıyor ve oralara e, işte metali ayrı koymuş, gazoz kapağını, kağıdı ayrı koymuş, elma kabuğunu ayrı koymuş. Demek ki daha üç yaşta bu çocuğa öğretiliyor. Şimdi biz az önce çocuklarımızı gördük. Ee, okulumuza çok teşekkür ediyorum. Yenişehir'de bu konuda e, Milli Eğitim'e bağlı okullarımızda yüksek duyarlılık var. Bu konuda çalışıyorlar. Bizim sıfır atık şirketimiz aynı şekilde hemen bir salonumuzda, içinde bulunduğumuz kültür merkezinin bir salonunda çevreci duyarlılık oluşturma konusunda çocuklarımıza tiyatro gösterimi yapılıyor ki bugüne kadar herhalde kültür müdürümüz buradaysa belki bana söyleyebilir. Ee, beş binin üzerinde çocuğumuz bu oyunu izlemiş olabilir mi Sayın Müdürüm?
beş binin üzerinde çocuğumuz bu oyunu oyuna özellikle Yenişehir Belediyesi tarafından davet ediliyor ve çocuklarımız e, çevre bilincine kavuşsun diye uğraşıyoruz. Şimdi sıfır atık şirketimizde ise işte özellikle e, özet bölümünde bahsettim. Özellikle manavlara dağıtmış olduğumuz e, ayrı bir konteyner, yeşil plastik e, konteynerler onlara zimmetleniyor ve onlar normal çöp konteynerlarını kullanamıyorlar. Dolayısıyla onları alıp kompost üretiminde değerlendireceğiz. Bunun dışında mahallelerde yapılan e, pilot çalışmalar sıfır atık şirketimiz tarafından artık tüm kente mal olacak hale dönüştürülme aşamasına geldi. Çevreci halk kartı ürettik. Çevreci halk kartta vatandaşımız e, dönüşüm için kullandığı ya da dönüşüme e, tabi olan ürünleri o e, ilgili e, yerlere teslim ettiğinde halk karta e, para yüklenecek. Halk karttan e, bir maddi geliri de olacak vatandaşın. Dolayısıyla bir kazan kazan modeli de oluşturmuş olacağız. E, bu çalışmayı Yenişehir'de gerçekleştireceğiz. Yani bu yılın sonuna kadar artık Yenişehir'de e, tüm e, ayaklarıyla bu işin oturması için arkadaşlarımız büyük bir emekle çalışıyorlar. Olması için de biz halk olarak e, hepimize görev düşüyor esas. Meclis toplantımızın ikinci birleşimi on Haziran iki bin yirmi iki Cuma günü saat on dörtte gerçekleştirecektir. E, gerçekleştirilecektir. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. İyi bir hafta diliyorum.